Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bahçeye geldim. Cam evine girdim. Biberlerim olmuş ama oraya giremeyeceğim için. Şimdi babalarını bekliyorum. <laughs> Gelsin de kessin. Gel buraya, kes onu. Domatesler olmuş. Küçük küçük küçük. Sık sık ekti onları. Şimdi de girilmiyor tabii içine. Ama daha salatalık falan vermediler. Domatesler olmuş da. Orada biber. Mis gibi kokuyor. Mis gibi kokuyor ha. Burnum koku alıyor, ne güzel.
Gidemedin mi?
Oraya giremem ki ben.
Ben nasıl gireceğim?
Tam dibine ekmişsin onu.
Dur.
Hani kurdele nerede?
Kurdele.
Bıçak. Ekersen o kadar şeyi. Al.
Hı.
Bir tane miydi?
Bilmiyorum, burada var ya.
Ver.
Hı.
Hani hiç göremiyorum ben.
Hı.
Hı. 2.
Hı.
3.
Daha var mı, görüyor musun?
Koskocamanmış bunlar.
Oha.
Bilmiyorum, ben göremiyorum ki. Dur.
La.
Ne? Dursana.
Al al.
<laughs> Sanki ya bir dur. Bir tane küçücük şeyden ne kadar olmuş öyle.
Ha, burada var bir tane de.
Maşallah. Onu koparma.
Burada da var bak.
Hani, ah! Ay ne güzel koktu.
Ay bu dal nere, ne oldu böyle?
Bir yemeklik dolma biberi çıktı.
Biber.
He?
İp versene ya.
Hatıra çekeyim babanızla sizi.
Çek çek. Bak.
O da mı kırıldı?
Yok, kırılmadı ya.
Hey. Görmemişim, bahçesi olmuş.
Niye yapayım ben onu?
Ama çok sık dikti. Ama bir sürü domates vermiş.
Verdi de aşağı doğru gidiyor. Bak şunu. Aha.
Onu da oraya bağla işte.
Nereye?
Kırma durmadan.
Ben kırmıyorum. Kendi kırılıyor.
Ha, oraya. Tut. Al. Şunu. Ha.
Ama başka yere çekmem lazım.
Bir yere çek onu.
Şu taraf.
Yok ya, oraya.
Nereye?
O sarı şey ne orada? Şu. Şu şu.
Bilmiyorum.
Ay, burası ne acayip olmuş.
Buraya bağlayayım mı?
Bağla bağla.
Ya çok dağıttı kendini. Şuna bak ya.
Şey küçük domates onlar.
Şuna baksana ne kadar var onda.
Hı? Çeri domates işte.
Şuraya. Seri de bu ağır geldi aşağı yığıldı.
Onu da bir yere bağlarsın.
Şunu bağla.
Bak şurada yer var, oraya bağla. O da olur.
Yok bu bununla şey etti onu.
Ay anne.
Domatesçi oldum be.
Ya, pazara da çıkarsın sen.
Aha kırıldı. Acayip hassas ya bu.
Sen de kıra kıra bir hal oldu.
Çok hassas.
Tamam da kıra kıra mahvettin onu.
Ben kırmıyorum, kendi tık diye gidiyor. Bak.
Zaten canın da yaprakları kırmak istiyor.
Ya niye kırayım ya? Aha, aha bastım üstüne.
Alayım biberlerimi. Hiç kurke vermemiş mi salatalık?
Verdi bir tane.
Hadi bakalım. Ben bir tane ekmiştim zaten. Elmalar yine dökülüyor yerlere. Oh. Bakalım fasulyelere. Oh. Bezelyeler bir sürü sık sık ekmişsin ama. Of of, bu kadar sıcak mı olur? Bugün 33 derece sıcak var Almanya'da. Acayip bunaltıcı sıcak. Bezelyelerini de bak temizlememiş onları. Bu hafta sabahçıyım, gelmem lazım. İlk mahsulümüzü aldık. Domates, biberlerimizi. Domates. Bir de öbür tarafa bakalım. Bu da çöp yerinde ayçiçek olması lazım. Kendiliğinden çıkmış burada. Haftaya yarından sonra sabahçıyım, gelmem lazım. Pırasalar da büyümüş.
Elmalar, yer elması, biberleri yapmışlar, düzeltmişler. Küçücük ama üzerinde var. Bazıları büyümüş. Maydanozlar çıkmadı daha.
Ha?
Maydanozlar çıkma. Kabağın biri gitmiş. Köstebek mi var?
Aşağıda ya.
He?
Oraya diktim bir.
Ama 3 taneydi bunlar.
Ya aha orada diktim.
Ne?
Fasulyenin oraya diktim bir tane diktim.
Buradan mı aldın?
Sen diktin oraya sen.
Nein, o şeydi. Kuzu kulağı o.
Ha?
Kuzu kulağı, ben kabak diyorum. 3 taneydi, 2 kalmış. Birini afiyetle yemişler. Her salatalıklarım. Lavanteller de açmış ama üzerinde eyvah eyvah arı dolu. Tam bunu iyice sökseymiş daha iyiymiş ve çok arılar var üzerinde. Kelebekler de geliyor. Arı da dolu. Şimdi kız kardeşim burada olsa hayatta durmazdı. Ama üzeri arı dolu. Tamir işi hiç bitmemiş. Bugün kapıyı dünden beri değiştirdi. Bir bahçemiz var. 4 tane kapı var. Kapıyı yeni yapmış bugün. Direkt dikilecek daha. Bir tane direk kalmış. Bu kapı için öldü bayıldı. Benim pek hoşuma gitmedi kapı ama. Betonlu dökmüşler buraya. Bir tarafı bitmiş. Bir tarafı kalmış. Geldi. Bugün pazar ama saatlerce çalışmış. Eski kapı benim daha çok hoşuma gidiyordu. Eski kapımız da burada.
Bakalım. Yarın bitirir onu. Kurumasını bekliyorlar. Çok sıcak bugün ya. Her taraf kurudu. Her taraf. Dün 30 derece, bugün 33 derece. Yarın kaç olur hiç bilemeyeceğim. Gülün de zamanı geçti. Kurudu. Dün de oğlan şey yaptı grill arkadaşlarına. Olduğu gibi bırakmışlar. Sözde temizlemişler, bulaşıkları yıkamışlar. Onları toparlamam lazım. Burada da sulu kentlerim en son onlar açıyor. Ama daha açmadılar. Çok güzel açıyorlar pembe pembe. 2 gündür kiraza gidiyor sözde, kapanıyor. Almadan geliyoruz. Yine gideceğiz artık. Bu gidişle bu sene kiraz toplayamayacağım. Bakalım bir gidelim. Bulaşıkları yıkadık anne, toparladık anne dedi. Bir yıkadıkları bulaşık bunlar. Toparlamışlar sözde. Etlerin yarısını yemişler, yarısını atmışlar çöpe. Onların mangalından, grillinden ne olacak?